Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Unicorn'un yepyeni bir videosundayız derken bugün ekibimizde biraz eksiklikler var. Çünkü neden abi? Bugün Discord'dan ekip duyuru kanalına herhangi bir şey atmadığımız için ve bizim arkadaşlarımız burada. Arkadaşlar hoş geldiniz hepiniz.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk abi.
Eyvallah eyvallah. Arkadaşlar bu arada Karabacak ailesine Unicorn Roleplay'de tam gaz devam ederken şunları da sizlere belirtmek isterim ki Unicorn Roleplay'de bizim ailemizde ekip alımlarımız devam ediyor. Ayın 30'una kadar ekip alımları devam ediyor. O yüzden acele edelim. Çok fazla bir ekip de yapmak istemiyoruz. Böyle güzel kardeşlerimizi, bizlere vakit ayırabilecek, bizimle eğlenebilecek arkadaşları arıyoruz. Sizler de benimle ve Unicorn Roleplay'de rol yapmak için lütfen ve lütfen açıklama kısmından Yusuf Sefa Discord'una katılın. Abi dün hatırlar mısınız bilmiyorum. Bundan önceki videoda Baron'un yanına gitmiştik. Baron bize bir görev vereceğini söyledi ve Baron'un adamları şu an bizim mekanımıza gelecek. Baron arabayla geldiği zaman direkt kapıyı aç Azer, tamam mı koçum benim?
Tamamdır abi.
Azer, Baron böyle hepimizi götürmek istemezse sen benimle gel, tamam?
Tamam abi.
Sizin silah dağıtımlarınızı da hatta ben şimdi yapayım ya. Size birer tane silah vereyim.
Fark etmez patron.
Baba bunlara bir hemen. Biz böyleyiz abi. Ekibimizde gördüğünüz üzere silahını vesaire veriyoruz. Aha tamam. Sadece Azer gelsin benimle beraber. Siz mekanın güvenliğini sağlayın, şu anlık geleceğiz. Merhabalar Alkan ve Yakup Bey. Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Merhabalar. Dün yüzerken siz kayboldunuz bir anda ama görev aldığınız için buraya geldik.
Baba biz tabii ki en iyisini yaptınız. Bana zaten Azer haber verdi. Baron'un Alkan ve Yakup gelecek dediler. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Hı hı.
Ne içer, ne yer, ne yaparsınız yani.
Hoş bulduk. Acil olarak gitmemiz gerekiyor. Üç tane adamımız polislerle birlikte.
He,
Polisler mallarımızı sınırdan geçirmedi. Onu senin halletmen gerekiyor. Sen de böylelikle deneyeceğiz.
tamam. Tamam, tamam, tamam.
Tamam.
Yalnız benim silah biraz sıkıntı ya.
Her şeyimiz hazır. Heh,
Sniper falan filan ayarlayabilirsek.
<clears throat>
Biz onları getirdik sizin için.
Tamam, ben bu üstümdeki silahı o zaman arabamın bagajına koyayım müsaadenizle, yüksek müsaadenizle.
Her şeyimiz hazır. Hızlı olursanız.
Bir de şu götten bacakları uyarayım. Geliyorum.
Tamam.
Rahat. Rahat. Hazır ol. Sıraya geç Azer. Sıraya geç Azer. İstiklal Marşı okumak için hazır mıyız arkadaşlar?
Allah yan. Evet.
Bir şey öyle değildi. Son 2 3 4. Hadi. Korkma
Ko.
Korkma, sönmez bu
sönmez bu şafaklarda. Tamam, yeter yeter yeter, mahvettiniz.
Merhabalar Aziz Bey.
Merhabalar merhabalar.
Jacob çalıştıralım motorları. Aziz Bey siz de bizle arkaya
Emanetimi
Silah ve
oturalım.
verin isterseniz.
mermi kutuları burada. Buyurun size vereyim.
Ha evet evet onları ver evet.
Tabi tabi tabi.
Korkunuz var mı?
Benim var ya.
Çok mu var?
Yani inanın Allah'a çok var ya.
Hmm,
Benim yatımı hazırlasın söyleyin patronunuza.
Patronuma söylemem için görevi düzgün bir şekilde bitirmen gerekiyor Aziz.
Patronun ismi neydi sizin? Fernando mıydı?
Fernando Bey.
Fernando Bey. He, bey dememiz lazım değil mi?
Tabii.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun, var olun.
Jacob, ilk deneyimin nasıl, güzel miymiş helikopter? İlk defa sürüyor da Jacob.
İlk mi? İlk mi?
Hı hı, ilk defa sürüyor.
Hocam kafanız mı güzel?
Aynen.
Niye bu adama verdiniz?
Daha böyle bir iki gün önce
Hocam ne ki?
güzel sürüyor ya. Yetenekli, yetenekli.
Hocam, hocam uzaklaş hocam, şu dağa çakacak biz.
Yetenekli, yetenekli. Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok.
Bu şey mi abi? Araba mı bu, kurban olayım ya? Allah Allah. Bizi öldüreceğiniz vallahi. Bak ben size söyleyeyim.
Doğuştan gelen bir yeteneği var Jacob'ın.
Anladım, inşallah öyledir inşallah.
Umarım yetişebiliriz. Adamlarımızı öldürmeden. O heriflerin yanında olmamız gerekiyor.
Oradalar mı şu an? Oradalar mı?
Galiba oradalar.
İnşallah.
Orada değillerse sizin için çok büyük bir sıkıntı olur Aziz Bey. Bunu biliyorsunuz değil mi?
Benim için niye sıkıntı olsun bro?
Verilen görevi yapamadığınız için Aziz Bey.
Hacım binalara biraz şey mi gitsin ya? Uzak mı gitsin ya?
Korkmayın, korkmayın.
Korkmayın diyorsunuz da binayla yalaşarak gidiyoruz şu anda. Farkında mısınız? Alkan Bey.
Yani ilk tecrübesi olan için böyle olabilir yani. Aziz kıl karabacak.
Evet. Evet.
Tanrı bizi korusun.
Allahu Teala korur inşallah. Tanrı değil bu arada. Allah derseniz sevinirim benim yanımda.
O ne demekti?
Ben size geniş bir zamanda camide anlatırım inşallah. Sen, babacan ne yapıyorsun? Amına koydun helikopterin. Baba milletin çatısına niye indirdiniz beni? Ya yasak böyle şeyler, mahremiyet denilen bir şey var, kurban olayım ya.
Gel benimle gel Aziz. Az konuş çok çalış hadi. Yetişmemiz gerekiyor.
Ananı avradın sikeyim. Bir ricam var.
Hedefler iki tane polis. Ricanı söyle.
Bir ricam. Ananı sikeyim. Şunlar mı la?
Ne oluyor Aziz Bey, ne oluyor?
Oradakiler.
İki tane polis var. Bak ben de görebiliyorum.
Durun.
Görebiliyor musun? Üç deyince. Görebildin mi?
Baba görüyorum da. Benim konuşmamam lazım.
Vurabilecek misiniz?
Tamam, sen konuşma. Ben üç deyince ikisini de indir, tamam mı? Bir, iki, üç. Hadi Aziz.
<laughs> Ben korktum galiba.
Aziz hadi.
Dur.
Sakin olun.
Korkma hadi Aziz.
Yavaşça sıkın hadi.
Oğlum şimdi ben bir tanesine sıkınca öbürü de şey olacak.
Hadi adamları alacaklar hadi.
Dur. Bekleyin.
Aziz hadi Aziz.
Yapman lazım.
Say.
İkisine de Aziz, ikisine de.
Önce şapkalıyı.
Say say. 1 2 3.
Bir, iki, üç. Diğerine de.
Aziz.
Hadi Aziz sakin.
Hadi Aziz hadi.
Mermi bitti amına koyayım.
Öleceğiz hadi. Diğerine de vur, diğerine de.
Merminin amına ecladın.
Mermi kutusunu aç.
Aziz yürü, Aziz yürü. Yürü yürü.
Yok yok.
Öleceğiz Aziz yürü.
Dur, vuracakmış.
Vuracağım. O iş bende.
Vurabilecek misin? Vur.
O işi bana bırakın.
Merminin kutusunu aç o zaman hadi.
Vur hadi vur.
Hıa! Baba kimse yanlış anlamasın ama biz de kendi başımıza bir makinayız. Yürüyün lan. Yürüyün lan. Gene ben kurtardım sizi. Dökülün yürüyün lan.
Aziz ne yapıyorsun ya?
Kalkın. Baba bize fark etmez. Alın şunların leşlerini.
Lanet herifler.
Alın şunların leşlerini.
Sezar, Hemşiriç.
Teşekkürler abi.
Beyler iyi misiniz?
İyiyiz abi ama çok korktuk ya. Bir anda çevirdiler bizi.
Gençler sizin üçünüze bir emir.
Teslimat kamyonu nerede ya acaba?
Üçünüze emir. Üçünüze emir. Bunların bu iki orospu çocuğun leşini alın. Arabaya yükleyin. Mekana getirin. Üçünüze emir veriyorum şu anda. Sizi ben kurtardım çünkü.
Tamamdır.
Aziz Bey bizde işler öyle işlemiyor ama size inisiyatif uygulayın.
GPS'lerini kırın şunların. Konuşmayı bırakın.
Beyefendi Yakup Bey siz neden... Ya siz hırsızlığa mı geldiniz Yakup Bey? Gaspa mı geldiniz? Niye silahlarını alıyorsunuz adamların ya? Hırsız mı oldunuz ya?
Uyanlar da sıkarsa ölürüz.
Tamam bunları sıklanın gelin.
Hadi beyler hadi. Çok durmayalım burada.
Hadi
Aziz hadi.
Mekana getirin bunların leşlerini.
gidelim.
Bu bir emirdir.
Siz de alın Rolls Royce'unuzu. Gelin. Bizim mekana hadi.
Baron mekanda değil mi?
Nereye?
Baron mekanda. Bizi bekliyor şu an. Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna geldik. İkinci videoda umarım mekana gitmiş oluruz. Mekanda Baron'la beraber yatımızı almış oluruz. Sunucunun IP ve Discord adresi açıklama kısmında. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.